Vay be. Başkan, bu kar yağışı değil, bir afet ya. Nisan'ın on biri. Kurban oldum Allah'a. Göz göre görmüş o. Evet, an itibariyle güzel bir kar yağışıyla baş başayız arkadaşlar. Şu anda yine Adapazarı Akyazı otobanındayız. Kaba kulak. Görüş alanı çok kısa mesafe. Nisan karı devam ediyor. Güzel kardeşim kaptan Tombiş kardeşim şu anda pür dikkat. Güveniyorum kendisine.
Sağ ol.
Çok masumane bir duruşu var arkadaşlar.
Valla az önce kavşakta gözümüzün önünde kaza oldu. Şimdi biz yolumuzda güzel gidiyoruz ama karın tecrübesizliğini yaşayan sürücüler oluyor.
Çok var, evet.
Evet. Oradan problem yaşıyorsun. O yüzden önü arkayı karşıki şeridi bile takip ediyorum. Ne olur ne olmaz, adam kaza gelir önümüze gelir yani.
Yok, ben sana güveniyorum başkan.
Yani.
Sen hem göbeğinle direksiyona hakimsin. Bak <laughs> hem elleriyle arkadaşlar.
Sıkıntı yok. Böyle gidiyor yani. Problem yok.
Yani Tombiş kardeşim hem göbeğiyle direksiyonu.
Emek etmiş bunlar yani.
<laughs> Tabii canım, yıllardan o yıllardan beri büyütüyorsun maşallah.
Tabii canım. Öyle kolay değil bu işler.
Ne yapalım arkadaşım işte. Biraz gırgır şamata, muhabbet, yola devam. Başka türlü bu olmuyor. İşte arkadaşlar bakın. Yol kenarındaki kırağı şekilde kar.
Kendini gösteriyor maşallah.
Akyazı'ya gidiyoruz şu anda. Akyazı istikametine gidiyoruz.
Evet. Hay maşallah.
Oradan
Güzel Allah'ım. Ne kadar güzel.
ee,
Ne? Tahya, Yahyalı. Of. Akyazı'ya doğru çıktıkça herhalde Akyazı biraz yüksekte ol- olacak. Daha da fazla kar kendini gösterecek.
gel. Geldik. Geldik.
Evet. Yaklaştık arkadaşlar.